Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Azra ve yanımda Ecem Kısa var.
Merhaba.
Bugün karaoke yapacağız. Ecem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Güçlü Kanal. G de küçük, yani hepsi küçük ama Güçlü Kanal ayrı yazılıyor. Evet, şimdi e, ben biraz boğazım kısıldı. Neden ben de bilmiyorum. O yüzden Ecem yapacak ilk önce. Ecem karaoke söyleyecek.
Tabii söyleyebilirsem.
Evet. Devam. <laughs> Evet arkadaşlar. E, şimdi Ecem başlıyor.
Şarkı açacağım.
Çınar Ayaz da geldi.
Gel. Ee, şarkıyı başlatıyorum.
Ve Be- Ecem'in kardeşi Begüm de var. Ecem'in Ecem'in kardeşi Begüm de var. Çınar Ayaz da burada. Benim kardeşim. Begüm. <laughs> Hadi. Neyse başlayalım.
Üç, iki, bir, başla. Blackpink. Aya aya. Blackpink. Aya aya. Aya aya. Çok pembe.